Zaman hayır olsun saygılı seyrediciler. Hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Gagauziya Gün Gündän programasından hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Bugünkü kolvermemizi biz yazarız Skype'ın yardımından. Misafirimiz Moldova'da Türkiye'nin ilk ofitsial diplomatı hem Gagauzların büyük dostu ex başkonsul saygılı Ender Arat. İlkten Gagauziya Radio Televizyonun cümle kampanyanın uzmanları bütünne Moldova devleti Gagauz halkı selamlar sizi saygılı hem pahalı ex başkonsul Ender Arat. Bugünkü kolvermemizde laf gidecek Gagauzların yeri için, Gagauzların toprakları için. Uzak bin dokuz yüz sekseninci yıllarda Gagauzlar çekettirdiler kaldırma soruşu hangisi bağlıydı kazanmak için kendi yerini, kendi toprağını. bin dokuz yüz doksanıncı yıllarda Türkiye Devleti çok yardımcı oldu bize. Türkiye Devleti'nin dokuzuncu prezidenti rahmetli Süleyman Demirel. İlk sıra Gagauziya'da o bulundu iyünün altısında bin dokuz yüz doksan dördüncü yılda. O yıllar siz saygılı Ender Arat başkonsuldunuz Moldova Devleti'nde bin dokuz yüz doksan ikinci bin dokuz yüz doksan dördüncü yıllarda. Kalmadınız bir tarafta ama yardımcı oldunuz Gagauzlara çözülsün diyeni bizim çok bekleyen soruşumuz kansız. Alizden öyle de oldu. Geçtiler yıllar, siz döndünüz geri memleketinize. Söyleseniz, ne soy duygular sizde o uzak bin dokuz yüz doksanıncı yıllardan artık geçti bir uzun zaman. Buyurunuz.
Evet, gerçekten çok uzun zaman geçti. Ee, ben e, bin dokuz yüz doksan iki doksan dörtte Kişinev'de işledim. Tabii Komrat'ta çok dostum var. Orada e, Başkan Stefan Topal ile Mihail Kendigelen ile görüştüm. Bütün oradaki dostlarımla temas ettim. Gagauzların özerklik kazanması için hep beraber çalıştık. Çok güzel işler yaptık. O günden bugüne e, yirmi üç yıl geçti. E, yirmi dört yirmi beş yıl geçti hatta. E, çok uzun zaman oldu. Fakat ben bin, e, iki bin on yedi yılında e, Kişinev'e geldim. Oradan Gagauziya'ya geldim. Orada gene G R T televizyonda bir program yaptık. E, o programa bir de sürpriz oldu. E, rahmetli e, Topal, Stefan Topal, bir baktım o da açıl, kapısı açıldı, içeri girdi. E, büyük bir hasret giderdik. Evet, zaman çabuk geçiyor. Gagauz halkı çok şükür gelişti, özerklik kazandı, e, giderek daha çok ekonomik durumunu düzeltiyor. E, daha da iyi olacak inşallah.
Buluşmak rahmetli Süleyman Demirel'le geçti Komrat kasabasının Drujba kinoteatrosunda, nicä taa ileri söledim, bin dokuz yüz doksan dördüncü yılda. O zaman siz de bulundunuz bu kurultayda, neredä söz tuttular Gagauziyanın patriotları, Gagauz topraan öndercisi rahmetli Stepan Mihayloviç Topal. Kendigilän Mihail Vasilyeviç, Pötr Buzacı hem dä çoyu başkaları. Bileriz, ani siz sıkı tutardınız baalantıları Stepan Topallan. Söleseniz, ne soy kaldı sizin aklınızda rahmetli bizim Stepan Topal?
Evet, benim aklımda çok şey kaldı. Ee, ama en önemlisi tabii Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in e, Moldova'yı ziyaretiydi. İlk kez Moldova'yı bir Avrupa Cumhurbaşkanı ziyaret etti. E, Snegur o vakit Moldova Cumhurbaşkanıydı. Demirel'i Komrat'a getirdi. Komrat'ta büyük bir toplantı yaptık. Oradan e, e, gezdik, etraftaki köyleri gezdik, çadıra gittik e, ve Komrat'ta bulunduğumuz sırada bir fabrikanın temelini attık. Kiremit, tuğla fabrikasının kirem, e, temelini attık. E, ve ondan sonra e, Demirel'in bu seyahati sırasında bizim başkonsolosluğumuz büyükelçiliğe çevrildi. Ve ben de başkonsolosken bu sefer büyükelçi oldum. Müsteşar, şey, maslahatgüzar oldum orada. Dolayısıyla o günler unutulacak gibi değil.
Nice bilinir, bitki sıra siz Gagauziyada musafir gibi bulundunuz yedi yıl geeri, nicä taa ileri siz sölediniz, iki bin on yedinci yılda Kasım ayında. Buluştunuz Gagauz yerin öndercisinden Stepan Topal'la. Bu sizin bitki buluşmanızdı Stepan Mihayloviç'le. Getirsiniz aklınıza, ne soydu sizin bitki buluşmanız? Ne anlattı size rahmetli Stepan Topal?
Rahmetli Stefan Topal'ı ben beklemiyordum. Büyük bir sürpriz oldu, karşıma çıktı ve sarıldık, kucaklaştık. Ee, Stefan Topal dedi ki e, bir, e, iki bin on altı yılında e, Hamdullah Suphi Tanrıöver e, kurultayı toplantısı yapıldı. Ender Arat'ı çağırdım oraya fakat ayağını kırmıştı, gelemedi. Ben ondan sonra Ender Arat'ı ölmeden göremeyeceğim düşünüyordum. Ama şimdi büyük bir sürpriz oldu. Buluştuk. Artık e, Gözüm arkada kalmayacak dedi. Gözlerimizden yaşlar geldi. Nitekim rahmetli e, Stefan Topal'ı bir sene sonra da kaybettik. Bu benim için çok acı bir hatıra oldu doğrusu.
Bütünnä gagauz halkına da bu pek büük kayıplık. Siz Moldovada Türkiyenin ilk ofiţial diplomatı hem gagauzların büük dostu eks başkonsul olarak çalışarken büyükelçi görevindä sölesiniz, ne soy zorluklarla karşı geldiniz hem dä buldunuz kuvet uslulukta kabletmää deyni Gagauziyanın baş kanonunu.
Şimdi e, tabii o vakit zor yıllardı. Transnistria'da savaş vardı. Ekonomik durum kötüydü. Gagauzların da durumu çok kötüydü. Ben bir buçuk yıl Kodru Oteli'nde çalıştım. İki odada çalıştım. Yerimiz yoktu. E, fakat çok zevkli, çok güzel işler yaptık. Çünkü çok yakın dostlarım vardı. Ee, Mihail Kendigelen, Stefan Topal, Gagauzyan'ı, Moldova'nın Cumhurbaşkanı Sine, Snegur, Moldova'nın o vakitki e, meclis başkanı, parlamento başkanı Petru Luçinski, benim otelde komşum e, bir e, Gagauz bakan vardı. Moldova'nın Sanayi Standartlar Bakanı Çimpoeş, Çimpoeş. Çimpoeş e, cumartesi pazar günleri Komrat'a gidiyordu. Diğer günler otelde kalıyordu. Onunla her akşam oturuyorduk, konuşuyorduk Gagauzların durumunu. Konstantin Tavşancı vardı dostum. E, Todor Zanet vardı. E, Dimitri Kroitor o vakit e, Çeş, şeyin e, Çeşme'nin reyon başkanıydı. Şimdi Ankara'da Moldova'nın büyükelçisi, Gagauzların başkanı oldu. Ee, Aybaba Dimitri Keleş vardı Çeşme'de. E, Çeşme'de. E, Gagauz, Gagauz ressamlar vardı. O ressamlarla ben çok yakın ilişki kurdum. Onlarla beraber bir sergi açtık. E, dolayısıyla çok güzel işler yaptık zannediyorum. E, Komrat'ta ilk defa bir fırın açtık. Bir Türk geldi Bükreş'ten ve orada Komrat'ta bir fırın açılışı yaptı. O fırını, fırını Moldovalılar görünce bir tane de Kişinev'de açtılar. Ee, çok güzel işler yaptık. En sonda e, Cumhurbaşkan Irina Vlah sağ olsun beni davet etti. Bana bir hizmet, üstün hizmet madalyası verdi. Çok büyük şeref kazandım doğrusu.
Sölediniz kendi sözünüzdä Dmitriy Kroytor. Artık iki bin onuncu yılda siz barabar e, Mihail Vasiliç Kendigilyan'la te burada yardımcı olursunuz açmaya deyni Gagauz radiosunu. Getirirsiniz mi aklınıza?
Evet, evet. Yani yaptığımız güzel işlerden bir tanesi Gagauz Radyosu'nu ve televizyonunu kurmak oldu. T R T, Türk T R T televizyonu çok büyük yardımlar yaptı, aparatlar getirdi ve kuruldu. Ee, üniversite için de çok güzel yardımlar yapıldı. Gagauz kızlar, çocuklar Türkiye'ye götürüldü. Ee, onlar okumaya başladılar. Yani bunlar hep güzel işler. Bugün iki bin on yedi yılında Komrat'a geldiğim vakit şaşırdım. Çok güzel olmuş Komrat. Üniversite gelişmiş, bir, e, ihtiyarlar evi yapılmış, bir, e, dispanser yapılmış. E, çok memnun oldum.
Ee, biz isteriz bütünnä bizim Gagauz halkın adından çok şükür laflarını söylemeye size, Türkiye devletin önderciliğine, Türkiye devletin yaşayanlarına, çünkü en çok yardım biz sizden kazandık, hem de bugünkü günlerde kazanırız. Sizin yardımınızla bugünkü günler çalışır Gagauz Radyosu. Sizin yardımınızla bugünkü günler çalışır Gagauz Televizyonu. Tek televizyon bütün dünyada hangisi yirmi dört saat laf eder Gagauzça. Bu çok eder. Biz savaşırız açıklama her bir problemi bizim işimizde. Açıklama her bir haberi ne olur Moldova devletinde, ne olur bizde burada avtonomiyada, ne olur sınır aşırı. Tabi söyleyeceğim. Çok sağ olun, hani buldunuz neyle yardımcı olmayayım da bugünkü günde yardımcı olursunuz. Değil sadece Gagauziya Radyo Televizyonunun cümle kampanyasına, ama bütünle bizim halkımıza. Saygılı Ender Arat, söylesiniz, çok yıl o vakitlerden geçti. Hep tutarsınız mı sıkı bağlantıları bizim avtonomiyle?
Elbette çok yakın ilişkilerim var. İstanbul'daki Gagauzların temsilcisi, e, Necdet Ertuğrul'la ben temas halindeyim. E, Türkiye'deki Gagauzlar var. En büyük dostum, e, Atanas Çobanoğlu. E, Atanas, e,
Karaçoban.
benim Karaçoban, e, benim çok çok yakın arkadaşım. O benim zamanımda Türkiye'ye göndermiştik. Şimdi Ankara'da üniversitede, e, ressamlar için, heykeltıraşlar için ders veriyor. E, üç tane çocuğu var. Birisi Samsun'da öğretmen, birisi başka bir, e, şehirde öğretmen. Başka dostlarım var. Olga Radova İstanbul'da araştırmalar yapıyor. Sonra meşhur Profesör Anatol Dimoğlu var. E, o, o Bir araştırma enstitüsünde çalışıyor. E, bunlar benim has dostlarım ve sık sık onlarla görüşüyorum. Todor Zanet'le irtibatım var. Ana Sözü gazetesini çıkartan Todor Zanet benim tanıdığım ilk Gagauz. İkinci Gagauz Ludmila Jovmir bana sekreterlik yaptı. Ee, Moldova Eğitim Bakanlığı'nda çalı işlemekteydi. Orada müfettişlik yapıyordu. Bıraktı o işi, geldi benim sekreterim olarak yardımcı olmaya başladı. Dimitri Kapancı var. Ee, Stefan Kuroğlu Bilimler Akademisi'nde. Ee, tabii o vakit benim için çok değerli olan arkadaşlarım e, Dimitri Kısa var. Komrat'ta, Komrat'ta şarap fabrikasının müdürüydü. Sonra Dimitri Uzun var. Kazayak reyonunun başkanıydı. Onunla telefonla konuşuyoruz. O da benim gibi yaşlandı, torunları var. Ee, seneler çabuk geliyor, geçiyor. Nikolay Babaoğlu benim has dostumdu. Benim için bir de şiirler yazdı. Kardeşlik Derneği'nin başkanı Konstantin Sırf vardı. Ee, bunlar unutulacak dostlar değil.
Artık hepsini aklınızda tutarsınız, bağlantıları onlarla sıkı tutarsınız. Bu çok eder. Bu şeyler onun için hani dostluk Gagauzların hem Türklerin aralarında vardı, olur hem de olacak daha çok yıllar. Bileriz, hani siz yazdınız bir kağıt dönüp geri Türkiye devletine. Bu kağıt artık bizde bugün stüdyoda. İsterdim siz saygılı Ender Arat anladasınız bu kağıdın içindeliği için. Ne burada açıklarsınız? Buyurunuz.
Ee, bu, bu kağıtta ben Moldova'da neler yaptığımı anlatıyorum. Moldova'da nasıl dostlarla karşılaştığımı anlatıyorum. Hamdullah Suphi Tanrıöver'den sonra ilk defa Gagauzlarla karşılaşan diplomat ben oldum. Bunlar çok değerli işler, çok güzel şeyler yaptık. Bütün bunları yazdım, kitapta açıkladım. İstedim ki bizden sonra gelecekler, gençler bunları bilsinler. Bugünlere kolay gelmedi Gagauzya. Bugünlere çok zor şartlar altında geldi. Bunun değerini bilsinler ve Türklüklerini, özgürlüklerini, bağımsızlıklarını, devletlerini, özerk yönetimlerini muhafaza etsinler. Onun için tarihe geçsin diye bu kitabı, bu kağıdı hazırladım.
Çok sağ olun, sanırım hani bulacağım vakit de ben de e, tanışacağım onun içindeliğinden. Sizin bakışınıza göre Gagauzlar korudular mı kendi dilini, halkını hem ne lazım yapmak ki bağlantılar Türkiye'nin hem Gagauzların Moldova'nın aralarında ilerlesinler hem de tabi kavileşsinler.
Bence Gagauzlar çetin ceviz. Onları kırmak mümkün değil. Gagauzlar bugüne kadar çok büyük zorluklara rağmen dillerini unutmamışlar. Dinlerini unutmamışlar. Yok etmemişler kendilerini. Bundan sonra da dünyanın sonuna kadar var olacaklar. Bu fırsattan bir istifade e, Aybaba Mihail Çakır'ı rahmetle analım. Profesör Dionis Tanasoğlu'nu rahmetle analım. Man- Marina Marinovic'i beraber çalıştık. Rahmetle analım. Büyük gayretler gösterdi bugünkü Gagavuzya'nın bu hale gelmesi için. Tabii Stefan Topal'ı rahmetle analım. Mihail Kendikel'ini saygıyla analım istiyorum.
Süleyman Demirel'i de lazım anma bugünkü gün, çünkü pek büyük rolü doksanıncı yıllarda o oynadı. Basıp bizim Gagauzların toprağına.
Evet, evet.
İlin topracıkları onların olsun. Saygılı ex-başkonsul Ender Arat, sizin büyük var kolayınız danışasınız Moldova devletin Gagauzya'nın yaşayanlarına ne söz sözle. Çünkü duyarım hani pek özlediniz bizi Moldova devletin hem Gagauzya'nın yaşayanlarını. Buyurunuz.
Moldova devleti e, bağımsızlığını muhafaza edecek ve bu Moldova'nın içinde Gagavuz devleti büyük bir zenginlik. Moldova'ya değer kazandırıyor. Bütün Türk dünyasını Moldova'ya Gagavuzlar tanıtıyorlar. Ee, sizin sesiniz bütün dünyaya Moldova'dan yayınlanıyor. Bu büyük bir değer. İnşallah daha da gelişeceksiniz. Moldova'da daha da gelişecek ee, ve bağımsız bir ülkenin içinde özerk cumhuriyet Gagavuzlar e, huzur içinde, refah içinde, mutluluk içinde yaşayacaklar.
Çünkü çok proyekt giriştirildi burada avtonomiyada. Çok yardım, ta doksanıncı yıllardan bu yana yardım edersiniz. Sanırım hani ileri doğru da siz unutmayacağınız kendi kardeşlerinizi, bizi Gagavuzları kolayınıza göre yardımcı olacaksınız. Çünkü biz bir süreceğiz, değil o kadar genç ama hep o kadar bir süreceğiz halk, hangisine lazım ta kalkma ayağa, lazım ta çok işler olsun.
Evet.
Biz bekleriz yardım sizden, nasaat sizden, ne güzel söz sizden.
Sağ olun. Çünkü Gagauzlar çok önemli. Avrupa'daki tek e, Türk toplumu, Hristiyan toplum, bunun değeri çok önemli. Onun için Gagauzya her zaman var olacak. Bütün Türk dünyasında yerini koruyacak ve e, Avrupa'da Gagauzları bu sayede Moldova'nın içinde özerk bir cumhuriyet olarak tanımaya devam edecekler inşallah.
Ee, ne en pek sizi bugünkü günler dalgalandırır?
E, bugünkü günler tabii çok zor günler. Ukrayna'da savaş var. E, İsrail'de savaş var. Bu iki taraf, Türkiye'nin iki tarafında, Moldova'nın iki tarafında büyük savaşlar oluyor. İnsanlar her gün hayatını kaybediyor. Bu dönemde barışı korumak, savaşa girmemek, huzur içinde yaşamak, ekonomik kalkınmayı, kalkınmayı sağlamak çok önemli. Onun için Türkiye'nin, Moldova'nın dikkatli olması lazım. E, provokasyonlara gelmemesi lazım. Savaştan uzak durması lazım. Barış içinde yaşaması lazım. İnşallah öyle olacak çünkü Moldova'nın yöneticileri de, Türkiye'nin yöneticileri de barış için çalışıyorlar.
Ee, saygılı Ender Arat, iki bin onuncu yılda UNESCO haberledi de hani biz var nasıl kaybetme bizim dilimizi. Siz niye bu üzere söyleyeceksiniz?
Yani çünkü bizi Türkçe dili bütün dünyada konuşulan önemli bir dil. Asya, Orta Asya'da e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Türkiye Cumhuriyetler ortaya çıktı. Türk dili çok sağlam bir dil. Orta Asya'dan gelen bir dil. Bu dilimizi bizim muhafaza etmemiz lazım. Bu dilimizi korumamız lazım. Bu dilimizi daha da geliştirmemiz lazım. Onun için Gagauz e, Üniversitesi çok önemli. Onun için G R T Radyo, Gagauz Radyo ve Televizyonu çok önemli. Sizin yaptığınız yayınlar bütün dünyada duyuluyor, bütün dünyada izlenebiliyor. Dolayısıyla Türkçenin gelişmesine, Gagauz lehçesinin tanınmasına, gelişmesine büyük önem veriyor. Size başarılar diliyorum. Daha güzel çalışmalar istiyorum sizlerden.
Çok teşekkür ederim. Cenabiniz, bugünkü günler neyle zanaatlanırsınız?
Ben emekliyim. E, e, fakat bazı işlerim var, resmi işlerim var. Kitaplar yazıyorum. E, ilk yazdığım kitap, bu kitap kağıt oldu. Ama daha sonra Macaristan'la ilgili bir kağıt yazdım. Başka kağıtlarım da yayınlandı. E, Bazı çalışmalarım, sosyal çalışmalarım var. Ee, biz e, tatil kenti Bodrum'da oturuyoruz uzun sene, uzun aylar, yedi ay, yedi, beş ayda İstanbul'da vakit geçiriyoruz. Eşim heykel yapıyor. Bu arkamda gördüğünüz heykeller eşimin yaptığı heykeller. Ee, ben de yazarak, çizerek, sosyal faaliyetlerde bulunarak vakit geçiriyorum.
Ee, Cenabiniz ne zaman düşünür burayı Moldova'ya, Gagauziya'ya gelmeye?
Ee, vallahi en son iki bin on yedi yılında yaşa gelmiştim. Ee, demek ki sekiz sene olmuş. Ee, özlediğim dostlarım var. İlk fırsatta gelmek isterim inşallah. Ee, bir fırsat olur, bir toplantı olur, bir kurultay olur. Ee, o vesileyle gelmek kısmet olur diye düşünüyorum.
Çünkü çok özledi Moldova devleti hem Gagauziyanın yaşayanları da sizi bekliyor. Gelersiniz, buluşalım, laf edelim, çok derin fikirleri bize verersiniz, nasihat verersiniz, söz anladasınız, nasıl sizde orada Türkiye'de, nasıl burada bize oturma, anlaşıp laf etmeye, konuşma. Çok sağ olun.
Elbette karşı karşı oturup konuşmak çok daha güzel. İnşallah ileride fırsat olur. O fırsatı değerlendiririz.
Sizin yaptıklarınızı bizim halkımız hiçbir zaman unutmaz.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de sizi hiçbir zaman unutmayacağız.
Çok sağ olun. Saygılı, pahalı bizim ex-başkonsolumuz Ender Arat. İsterim söylemeye, aynı sağ olun, hani bulduğunuz vakit. Skype aşırı yazdık bir meraklı program. Allah başlasın size uzun ömür. Çok yıllar yaşayasınız. Hem de burada Gagauzların toprağında, Moldova devletinin toprağında buluşalım tadil bir sıra.
Çok teşekkür ediyorum. Bu buluşma benim için de çok değerliydi. Bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Siz de kalın sağlıcakla. Saygılı seyircilerim, Gagauziyanın yaşayanları, bizim Gagauziya Gün Gündän programımız yaklaştı sonuna. İsteyim tabirse getirmesin aklınıza. Ani misafirimiz de bugün Moldovada Türkiye'nin ilk ofitsial diplomatı hem Gagauzların büyük dostu ex-başkonsul Ender Arat. Kalın bizimle, kalın G R T kanalında.